Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte kas yapacağız arkadaşlar. Ee, Roblox Lifting Simulator. Yanımda abim var. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için ee, gömçürün biraz beğeni falan. Şöyle arkadaşlar yüz on yüz on televizyon kaldırıyoruz. Bu arada arkadaşlar televizyon oyun var, gördüğünüz gibi Roblox'taki bir oyun. Ben de arkadaşlar ağırlığa bakayım on dokuz. Pahalı ya. Bir. Arkadaşlar bu arada mesela stage atladığımda yani belki bu videoda atlarım ya da atlayamazsam e, atladığımda video açarım zaten arkadaşlar, gelişiriz orada. Ya stage atladığımda hep video açacağım gibi düşünün. Bu arada bu çocuk az önce benden küçüktü, bana yetişmiş, bir bakın kaç olmuş. Ne? Beni geçmiş arkadaşlar, az önce bu küçük değil miydi? Arkadaşlar bunlar neler neler kaldırıyor. Baksanıza, bir güneş kaldırır. Biri ne kaldırdığı belli değil. Biri piramit kaldırır. Biz elimizde televizyon kaldırıyoruz işte ya. Bu arada arkadaşlar bin aboneye çok az abone, ya çok az kaldı. Bir bin abone olsak çok güzel olur. Bu arada arkadaşlar on sekiz K oldu. Biraz daha kalsın, ben bir bisiklet alacağım. yüz kırk yüz kırk veriyordu önce bisiklet ya. Aa, gelir şimdi bisiklet. Birazdan çantada alalım arkadaşlar. Çanta. yüz dokuz K. Çanta üç K. Bir üç K alalım ben arkadaşlar. iki bin beş yüz. Hemen geçelim, yüz kırk yüz kırk geçiyoruz zaten. Bak kardeşim benden uzak dur, istesem seni döverim. Tamam mı? Sana diyorum şşş.
Arkadaşlar bir sat yapalım. Satılan nerede şu taraf? Hep şaşırıyoruz arkadaşlar ya. Şunu aldım arkadaşlar, otuz beş K var. dört K, elli K'ya alalım değil mi arkadaşlar? Ama ilk şu yirmi dokuz K'lık masamıza bir alalım. Öyle devam edelim. Oha, ne oluyor lan? Nasıl? Arkadaşlar bu arada karakterimi beğeniyorsanız videoyu beğenin. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bu arada beş K olacağız. Olduk. Arkadaşlar ben var ya tek atışta aşağı adamları geçeceğim yakında. Çok gelişeceğiz. Arkadaşlar daha çok var ya. yirmi iki K var. Kaç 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 kaç. Bu adam bizi yer. Bu adam bizi bitirir. Bu adam bizi öldürür. Lan birader video çekiyoruz, git git. Oha. Siz böyle yapacaksanız videoyu çekmeyelim arkadaşım ya. Sana sana mı soracağım diyor adam da bana gelmiş. Keşke arkadaşlar şunlardan da kaldırabilsek. Lan bu adam buzdolabı kaldırıyor lan. Aha. Hiçbir şey yapmadı lan bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dev vücutluyuz. Çok deviz.
Arkadaşlar şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Gücümüzü göstereceğiz onlara, ne kadar güçlü olduğumu, ne kadar büyük olduğumu gördüğünüz gibi. Farem de büyüdü arkadaşlar bu arada. Fareme kafa tutmayın ha. Farem de büyüyor kafayı. Farem arkadaşlar yakında bazı insanlardan büyük olacak. <laughs> Hiç düşünemiyorum o zaman ya. Bu arada arkadaşlar hedefimizin yarısına denk geldik. Hatta geçtik bile. Bu ne lan? Ne kaldırıyor bu millet bunun içinde? Bakayım bakayım. Hiç. Oo. Lan ne oluyor burada, ne oluyor? Hocam ben şuradan bir çıkayım ya. <clears throat> Güneşin içindeyiz zaten. Arkadaşlar on sekiz K olduk sonunda be. Ama daha on bir K var. Burada da bir tane televizyon kaldırıyor gördüğünüz gibi. Yazık, daha küçük o. Ama bana fark etmez küçük olması. Şurada kasılacağım arkadaşlar. Bu arada bu adama da yaklaştık. Tek at başta buraya geçiyoruz gördüğünüz gibi yirmi iki K'yız. Koskocaman. altı K sonra arkadaşlar yeni ekipmanımızı alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört K kaldı. Hadi ya hızlı gelmiş, hızlı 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 hızlı. Bu arada arkadaşlar burada videoyu durdurun. Şaka şaka. Burada videoyu bir durdurun arkadaşlar. Alttan bir abone olup yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Bu arada yirmi dokuz K olduk. Hemen otuz K olalım. Hedefimizi alalım. Ve arkadaşlar otuz K olduk. Şu an toplam otuz K paramız var. Şunu hemen bir aldık arkadaşlar. kırk dört K mı? O zaman dört K'lık gene şey alacağız, genetiği. Arkadaşlar genetiğimizi alıyoruz. Yakında şunu da alacağız arkadaşlar. Kardeş bu sefer seni geçeceğim. Arkadaşlar buna bir boy ölçtürmesi yapalım diyelim. Çok hızlı gelişiyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen beş K olduk zaten. Bu adamı geçeriz ha arkadaşlar ya. elli K'ya inşallah geçeriz. Abi ne kaldırıyor? Yatak.
Ben orada adamla boy ölçtürüyordum arkadaşlar. Öldürdüler beni ya. Lan minnacık bir tane adam var. Neyse vurma. Ben gideceğim o adamla boy ölçtüreceğim bak. Buraya ne küçük. Küçücük. Geçeceğiz onları, geçeceğiz arkadaşlar. Geçeceğiz. Geldik. Arkadaşlar adamın daha koluna bile yetişemedik. Hatta bacağına bile geçemedik adamın. Hadi kankasına yetişecek yeter zaten. Sonra zaten gider. Hadi hadi hızlı hızlı. Hadi. Saatimiz yetişiyor ama bir saniyede yetişmiyor. Bu arada arkadaşlar ben bakmıyordum, yirmi dört K olmuş ya. Devam devam. yirmi beş kaldı. Ya yirmi beş K'ysa hala şu adamı geçemedik ya. Kaldı arkadaşlar. Bu arada kargı kasına yetiştik. Şunu tek atalım arkadaşlar. Gel bakalım. Dur satayım. Evet. Çok severim ben şunu adamı. Aga kardeşim. Sana şimdi dönerli mönerli dayak atacağım. Gel buraya. Sana dönerli mönerli dayak atacağım. Arkadaşlar yemiyor bu. Aman. Oo, adam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük e, videomuzun sonuna geldik. Stage atladığımda zaten arkadaşlar video açarım. Hadi görüşürüz. Kendinize. Hoşça kalın.